Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Evet, hoş geldiniz diyorum ve hemen telefonda bekleyen izleyicimizle başlamak istiyorum. Alo. Alo. Reis Bey.
Alo. Buyurun.
E, Reis Bey, e, e, rica etsem, <laughs> tamam duyuyoruz biz sizi Reis Beyciğim.
Alo. Alo. Buyurun. Alo.
E, telefonunuzun sesini kısabilir misiniz lütfen? Televizyonunuzun, pardon. Alo.
Alo.
Televizyonunuzun sesini acaba kapatabilir misiniz? Ses yankı yapıyor o yüzden.
Kıstım, kıstım sesini, sesini kıstım televizyonun.
Tamam. Reis Bey, isminiz e, kendi isminiz mi? Gerçek isminiz mi? Kısmadınız Reis Bey. Tele-
Veys Işık, ve Van'ın V'si. Veys Işık.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz rica etsem? Duyamıyoruz sizi.
Veys'miş. Veys.
Tabii.
V ile.
Tamam. Evet, isminiz doğru değil mi Reis Bey?
Alo. Van'ın V'si Veys Işık.
He, Van'ın V'si, Veys.
Veys Işık. Evet, Veys Işık, evet.
Veys, tamam. <laughs> Tamam. Tamam.
Evet, tamam, doğru isim.
Tamam Veys Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Ee, hocama hayırlı cumalar, hayırlı cumalar dedim.
Afyon'a çok sevgiler. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, Ramazan mübarek günde e, ben yalnız yaşıyorum şimdi. altmış üç yaşındayım. Ee, Ramazan'da fazla sıvı e, şeylere şey, e, alamadığım için yirmi yedi gün, yirmi sekiz gün kadar e, boşalamadım. Yani büyük abdestimi yapamadım. E, şimdi e, doktora başvurdum.
Evet.
Bana e, krem gibi sıvı şeyler verdiler alttan boşalması için veyahut da e, normal şurup gibi. E, yaklaşık altı yedi gün içerisinde tamamıyla boşaldım. Fakat e, hoca dedi ki e, daha sağlam, e, iyi bir şekilde muayene için dedi, endoskopi yapalım dedi.
Evet.
Fakat o sırada ben e, o zaman içerisinde e, bana bir zaman verdiler. O zaman içerisinde ben normale döndüm.
Evet.
Normal boşalmaya başladım yani. Şey ettim.
Evet.
Rahatsızlığım kalmadı.
Evet.
Ben de endoskopiye gitmedim.
Evet. Şimdi ben şöyle bir...
Ee, bir de hocam şöyle bir durum var.
Evet.
Ee, e, şu anda normalim yani. Bir şeyim yok, rahatsızlığım yok. Fakat e, yirmi iki sene önce falan bir e, apandis ameliyatı oldum.
Evet.
Ee, şimdi yaklaşık iki iki buçuk aydır da e, kasığımda yanma oluyor. Arada sırada oluyor yani. Her zaman olmuyor da arada sırada bir yanma oluyor.
Evet. Evet.
Bunu da e, ne yapmam lazım, ne şekilde davranmam lazım, bunu bir aydınlatır mısınız hocam?
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz Veys Beyciğim. Hattan alıyoruz şimdi sizi. Hocamız şimdi cevaplayacak sorunuzu. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Evet hocam, buyurun.
Ee, hastanın e, e, bu yemeyle ilgili e, alışkanlıklarında değişiklikler sonrası bir e, kabızlık şeyi olmuş ve onun için e, doktora başvurmuş ve e, muhtemelen lavman türü şeyler önerilmiş ve bu şikayeti geçmiş.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama altmış üç yaşında olması itibariyle doktorunun dediği gibi mutlaka kolonoskopi yaptırması gerekiyor.
Evet.
E, bazen <clears throat> e, kısmi bir tıkanıklık oluşturmuş olabilir bir tümör. E, daha sonra normale dönmüş olabilir. Bu demek değildir ki şu an normalse hiçbir şey yok anlamına gelmez. Mutlaka ben de kolonoskopi yaptırmasını öneririm. Apandisit ameliyatı olmuş olması çok önemli değil. E, bununla da ilgisi olmayabilir. Yani e, ama bu özellikle e, kabızlık için mutlaka kolonoskopi yaptırmasını öneririm.
Kolonoskopi şart değil mi?
Evet, yaş itibariyle zaten hak ediyor olmayı.
Evet. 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 E, hocam peki az önce polipten söz ettik.
Evet.
E, poliple biraz bağlantılı kolon hastalığı.
Evet, evet.
E, nedir polip tam olarak? Öncelikle bir tanımlarsak.
Kalın bağırsak kanserleri e, genetik nedenlerle de polip zemininden e, gelişebiliyor veya sporadik dediğimiz sonradan e, edinilen bir takım e, farklılıklardan da e, polip zemininde e, kanserleşebiliyor. Polip, e, mukoza dediğimiz kalın bağırsağın iç kısmının e, oradaki hücrelerin farklılaşmasıyla e, bir takım e, değişikliklere uğramasıyla meydana gelen bir e, anormal bir e, büyüme, öyle söyleyeyim.
Evet.
Nasıl vücudumuzda benlerimiz vardır, et benleri, bunlar bunlar gibi mukozada, yani kalın bağırsağın iç kısmında büyüyen e, hipertrofiye olan bir takım e, yapılar daha sonra bir takım aşamalardan geçerek kanserleşebiliyor.
Evet. Büyümeye başlar. Hı hı.
Bu aşamada yakaladığımız zaman endoskopi ile tedavi edebiliyoruz bu durumu ve kanserleşmeden e, alıyoruz ve hasta ameliyat geçirmeden böyle bir riskten kurtuluyor.
Alıyorsunuz.
Tabii bunların e, görüldüğü zaman bazıları çok küçük olabilir. Bunlar rahatlıkla alınabilir ama bazıları da daha büyük oluyor.
Nedir mesela maksimum büyük olan?
Kanser olmasa bile on beş santim olabiliyorlar, yirmi santim olabiliyorlar.
Ee,
E, bütün e, kalın bağırsağın duvarını kaplayabiliyorlar kanserleşmeden.
E, dolayısıyla bunun ama kanserleşebilme ihtimalleri var.
Evet.
Dolayısıyla bunların çıkartılmasını öneriyoruz.
Tabii ki. Evet. Ama büyük dediniz, nasıl alıyorsunuz?
Mümkünse endoskopik, mümkün değilse de ameliyatla, yani ya laparoskopik yöntemle, robotik ya da açık yöntemle bu bağırsağın bu kısmı sanki kanser ameliyatı yapıyormuşuz gibi çıkarmamız gerekiyor.
Heh, evet.
Çünkü bunlar kanserleşme riski yüksek olan yapılar. Dolayısıyla çıkarmak gerekiyor. Genetik bazı hastalarda da, hastalıklarda da e, ailevi polipozis sendromları oluyor. İşte ailenin birkaç bireyin, bireyinde e, görülebiliyor.
Görülebiliyor.
E, bunlar e, tespit edildiği anda kalın bağırsağın hepsinin alınması gerekiyor. Yani rektum dahil bütün kalın bağırsağın alınması gerekiyor.
O da bir komplikasyona yol açmaz mı hocam?
Çünkü e, kanser komplikasyonundan daha fazla değil.
Hı hı.
E, daha kötü de değil. E, tüm kalın bağırsaktaki polipler e, ortadan kaldırmazsak yüzde yüz bu hasta bir şekilde kalın bağırsak kanseri oluyor. Dolayısıyla bunu almak gerekiyor. Komplikasyon tabii ki kalın bağırsak sıvı emilimini sağlayan bir organ, dışkılama sayısını azaltan bir organ. Günde bir kere dışkılıyorsunuz kalın bağırsağınız olduğunda ama olmadığında otuz kez dışkılayabilirsiniz ince bağırsak. Ama biz ne yapıyoruz? İnce bağırsağı kalın bağırsak haline getirip bir rezervuar oluşturuyoruz yaklaşık yirmi santim civarında.
Evet.
Kalın bağırsağın e, e, anal bölge dediğimiz yani e, makat bölgesine bağlıyoruz bu e, rezervuarı. Böylece hastalar kabullenebilir bir dışkılamaya sahip oluyorlar.
Evet.
Bu da ne kadar derseniz dört ila sekiz arasında değişiyor hastanın bağırsak hareketlerine ve yiyeceklerine göre.
Evet. E, şimdi kabul edilebilir bir durum dediniz. Az önce telefondaki izleyicimiz dedi ki kabul etmedi vücut dedi mesela.
Evet. Hmm.
E, o tip durumlar da söz konusu olabiliyor. Neden kabul edip etmemesi olabiliyor insanda?
Şimdi aslında e, vücudun kabul etmemesi diye bir şey yok. Yani sonuçta yabancı bir e, sentetik bir materyal veya başka bir şey vücuda koymuyorsunuz. Yani vücut, o yanlış bir terim. Yani vücudun kabul etmemesi diye bir şey söz konusu değil.
Demin izleyicimiz hani öyle söyledi vücut.
Kendi dokusu. Biliyorum o e, yanlış e, söylenmiş olabilir. Ona yanlış, yani vücudu kabul etmedi diye bir şey e, söylenmemesi gerekiyor.
Evet, evet.
Yani bu bir e, dikişler arasından sızma, bu bir komplikasyon, görülebilen bir komplikasyon. Her yerde olabilir. Bütün hastane, en iyi hastanede bile böyle bir komplikasyon olabilir. E, ama bunun en önemlisi gayet de doğru yapılmış. Bir an önce fark edip buna müdahale etmek.
Müdahale etmek.
Evet. Bu vücudun kabul etmemesi değil.
Hı hı.
Yani bu yanlış bir ifade.
Yanlış ifade etti o zaman hı hı, izleyicimiz.
Evet. Evet.
Peki bir izleyicimiz daha hattımızda hocam. Alo.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, iyi, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Şükran Hanımcığım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ olun. Buyurun.
Hocama bazı sorularım olacak.
Tabii.
Tabii ki.
Ee, öncelikle iyi yayınlar. Ee, hayırlı cumalar.
Sağ olun size de.
Ee, ben aşağı yukarı yedi sekiz yıldır, e, affedersiniz ama ishalim. Sürekli ishalim.
Evet.
Ee, bir karın ağrısı oluyor. İşte kahvaltı yapıyorum mesela. Kahvaltıdan sonra bir karın ağrısıyla hani böyle kendimi zor atıyorum tuvalete ve inanılmaz bir ağrı oluyor. Affedersiniz tuvaletimi yaparken e, karnımda işte tuvaletim bittikten sonra ağrı geçiyor. Ama günde bir sefer oluyor. İshal sürekli günde akşama kadar olmuyor. Günde bir kere oluyor veyahut da iki kere oluyor. Ama bu çoğunlukla yemek yedikten sonra oluyor. Ve ben işte endoskopi oldum. Endoskopide de işte o zamanlar şeyle böyle e, uyutmadan yapıyorlardı. E, sanırım yeter, yeterince e, bir şey alamadım. Yanıt alamadım. İşte psikolojik dediler bana. E, sonra bu kaymakamlığın bir şeyi vardı. E, işte kanser taraması vardı. Dışkı tahlili. Ben dışkı tahlili verdim. Orada e, işte yüzde altmış, yüzde yetmiş kanser e, dediler bana. Olabilirsin dediler. Ve ben tekrar gittim yine endoskopi olmaya. İşte endoskopi oldum ama yine aynı şeyi söylediler. İşte psikolojik dediler. Şu anda üç gün, dört gün, beş gün, atıyorum beş, bir hafta oluyor. İşte karnım şişiyor. Tuvaletim yapamıyorum.
Evet.
yedi sekiz aydır o e, günlük ishalim kesildi. Şimdi kabıza döndü. Ama kabızı yaparken yine aynı ağrıyı çekiyorum. Yani yine sancılı oluyor, inanılmaz bir ağrı oluyor, ateş basıyor, terleme oluyor.
Şükran Hanımcığım, e, Şükran Hanımcığım bölüyorum ama birçok izleyicimiz hattımızda çünkü süremiz de kısıtlı. Bir toparlarsak lütfen.
Yani şimdi altı aydır e, ben e, haplarla, affedersiniz haplarla tuvalete çıkıyorum. Yani bir hafta bekliyorum, karnım iyice şişiyor artık, dayanamıyorum. Sonra hap içiyorum. E, haptan sonra işte bir gün e, ishal olarak çıkıyorum ve ishalim de böyle şey, affedersiniz ama e, böyle sümük gibi bir şey. Yani günde bir kere oluyor, bir daha olmuyor.
Şimdi e, e, Şükran Hanım da herhalde.
Teşekkür ediyoruz.
E, Şükran Hanım,
Çok geçmiş olsun Şükran Hanım.
Teşekkür ederim.
e, bağırsağınızda e, tabii ki e, kolonoskopi yaptırmışsınız iki kere. Bir şey söylemediklerine göre büyük ihtimalle kanser değilsiniz. Ama bazı iltihabi bağırsak hastalıkları bu tür semptomlar yapabilir, bu tür belirtiler yapabilir. Bir de irritable bağırsak hastalığı dediğimiz bir hastalık var. E, şişkinlik, karın ağrısı, ishal, bazen kabızlık bu tür semptomlar yaratabiliyor. Büyük ihtimalle böyle bir e, durumunuz var. E, bazen de e, doğum yapmış kadınlarda çok fazla, normal doğum yapmış kadınlarda e, Kabızlık yapan bir takım e, pelvis dediğimiz leğen kemiği civarında kaslarda bazı gevşemeler oluyor ve böylece tuvalete çıkamama gibi şikayetleriniz olabiliyor. Bunun için ben size bir gastroenteroloğa gitmenizi öneririm. Bunların tedavisi bir aşamada ilaç tedavisi ama sonrasında gerekirse bazen ameliyat olabiliyor. Büyük ihtimalle irritable bağırsak hastalığınız var ama eğer bu değilse konstipasyon dediğimiz kronik konstipasyon yapıcı bir hastalığınız varsa kabızlık gibi, bu da ilk aşamada ilaç tedavisi ve diyetle düzelebilir ama eğer düzelmiyorsa o zaman ameliyat türü cerrahi yöntemler denenebilir.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Evet, e, az önce polipten söz etmiştik. E, poliplere müdahale edilmesi gerekiyor dedik. Ondan sonra uygun olunup olunmayacağında sonra re- re- reklama gittik zaten.
Evet.
Evet, devam edecek olursak o konuda.
Evet. E, polipler dediğim gibi endoskopik olarak çıkartılabiliyorsa, yani çıkarılması hem hasta açısından daha konforlu bir iyileşme dönemi sağlıyor hem de büyük bir ameliyat geçirmesini engelliyor.
Evet.
Ama e, bazen de kanserleşmiş olabiliyor bu polipler.
Evet.
E, polip alındı. Bunda bir kanser belirtisi varsa bazı kriterlere göre yeterli olabilir endoskopik çıkartılması ama bazı kriterlere göre başka bir cerrahi ameliyat gerekebilir. E, o zaman da normal bir kanser ameliyatı gibi tedavi etmek gerekiyor. Yani e, bu bölgeyi, hastalıklı bölgeyi lenf bezleriyle birlikte çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
E, genetik nedenlerle e, olmuş olan polipoz sendromlarında da kalın bağırsak kanseri gelişme riski yüzde yüz olduğu için mutlaka kalın bağırsağın hepsinin alınması gerekiyor. Alındıktan sonra da dışkılama sayısını azaltıcı bir rezervuar ince bağırsaktan yapıp o şekilde hastaları tedavi ediyoruz.
Evet, peki hocam rektum kanserinden bahsedecek olursak, rektum kanseri ile kolon kanserinin arasında nasıl bir fark var?
Şimdi rektum kanseri kolon kanserine göre daha e, kötü bir tümör kıyaslayacak olursak. E, gidişat ve e, hayatta kalma ve tekrarlama riski açısından. Ama rektum kanserinde şöyle bir avantajı var. E, bir takım lokal uygulanabilecek tedavileri yapabiliyoruz rektum kanserinde.
Evet.
Bunlar nedir? E, radyoterapi. Radyoterapi e, kalın rektum kanserinde e, ileri tümörlerde yapabiliyoruz. Erken evre tümörlerinde zaten direkt cerrahi tedavi yapıyoruz ama üçüncü evreden sonra veya e, büyük tümörlerde radyoterapi seçeneğini ön plana alıp daha sonra hastayı bir dinlendirdikten sonra cerrahi tedavi yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, kalın bağırsak kanserlerinin cerrahi tedavisinde o bölgeyi çıkartıp birbirine bağlıyoruz. Ama bazen rektum kanserleri tedavisinde bu o bölgeyi alıp birbirine bağlamak yeterli olmuyor.
Söz konusu olmuyor.
Yani yeterli olmuyor derken bağlıyoruz ama bir de aynı zamanda buranın yara iyileşmesi iyi olsun diye veya Başka bir komplikasyon olmasın diye ince bağırsağı karın dışına ağızlaştırıyoruz.
Hı hı.
Aşağısı iyice iyileştikten sonra ince bağırsağı ikinci bir ameliyatla kapatıp normal hastanın normal yoldan dışkılamasını sağlıyoruz.
Evet.
Bazen e, rektum kanserleri aşağı seviyelerde yerleşebiliyorlar. Yani anüse yakın e, veya kasları, yani normal tuvaletimizi yaptığımız zaman nasıl tutmamızı sağlayan kaslar var. O kasları tutan kanserler olabiliyor. O zaman maalesef o bölgeyi çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
O zaman da kalıcı bir şekilde hasta e, karnına bağlanan bir bağırsak kısmından dışkılıyor. E, o açıdan rektum kanserlerinin e, aşağı seviyede özellikle yerleşen rektum kanserlerinin, kasları tutan rektum kanserinin böyle bir kötü bir yönü var.
Çok zor bir süreç o da. Evet. E, hocam peki e, cerrahi operasyon ne kadar sürüyor genellikle?
Cerrahi ameliyatlar e, yapılan e, tekniğe göre değişiyor süresi.
Hı hı.
E, ve tümörün yerleşimine göre değişiyor. Kalın bağırsak kanseri, yani kolon kanserinde e, açık bir ameliyat bir, bir buçuk saat sürebilir. Kapalı bir ameliyat iki katı daha fazla sürüyor. Yani yaklaşık işte bir saatlik ameliyat iki saat sürüyor, iki saatlik ameliyat dört saat sürüyor. E, bunu robotik yöntemle de yapabilirsiniz. O zaman bu e, ameliyat laparoskopiden biraz daha fazla sürüyor. Yani çok az daha fazla sürüyor. E, rektum kanserleri biraz daha fazla e, yani ameliyat süresi.
Meşakkatli olduğu için süresi daha uzun.
Evet, e, onun sebebi de dar alanda çalıştığınız için daha yavaş seyrediyor ameliyat.
Evet.
Bir takım önemli yapılara zarar vermemeniz açısından işte mesane gibi veya kadınlarda e, rahim gibi veya bir takım sinirler vesaire, bunlara zarar vermemek için rektum kanserleri üç saat civarında sürüyor.
Daha özenli. Evet.
Açık ameliyatı, kapalı ameliyatı da beş saat civarında sürebiliyor.
Hı hı.
Bazen dört saatte sürebiliyor uygun hastalarda.
Hı hı.
Tabii vücudun e, yapısı da önemli. Şişman bir hastada ameliyat daha uzun sürüyor.
Daha da zor. Tabii tabii daha zor.
Zayıf bir hastada daha çabuk bitiyor ameliyat.
Evet.
Bir de e, erkeklerde rektum kanserleri daha dar olduğu için leğen kemiği daha zor oluyor.
Kişinin durumuna bağlı biraz.
Kadınlarda daha geniş olduğu için daha kolay oluyor.
Daha geniş olduğu için daha kolay. Hı hı. Evet, bir izleyicimiz hattımızdaymış sevgili hocam. Alo.
Alo, merhaba, kolay gelsin.
İsfendiyar. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, hocama bir soru soracaktım.
Evet, yalnız sizden ricam biraz kısaca toparlayalım sorumuzu. Süremiz kısıtlı, veda edeceğiz çünkü sonrasında.
Evet, evet, aynen öyle.
Buyurun.
E, hocam merhaba.
Merhaba, geçmiş olsun.
Hocam e, şimdi geceleri yatarken e, bağırsaklarım e, gurur, gurur yapıyor, yani gurur, rahatsız oluyorum böyle.
Evet.
Gurulduyor.
Önemli bir şey midir diye soruyorsunuz galiba.
Evet hocam, merak ettim yani size sormak yani.
Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Efendim hocam? Ben otuz sekiz yaşındayım.
otuz sekiz yaşındasınız. Şimdi muhtemelen yediklerinizle ilgili olabilir.
Evet.
Bu gaz şikayetleri, gaza bağlı bu gurultular. İnce bağırsak kökenli olabilir veya kalın bağırsak kökenli olabilir.
Evet hocam.
Büyük ihtimalle ince bağırsak kökenli. E, bu durumda gece geç saatlerde bir şey yemeyin ve karbonhidratlı, yani şeker, bu tür şeyler veya ekmek, hamur işleri yememeye çalışın. E, veya eğer sizi çok rahatsız ediyorsa bazı gaz yapıcı şeyleri e, yememenizi öneriyorum. Yani baklagiller olabilir bunlar veya e, sebze türü, lahana gibi bu tür şeyleri daha az tüketmeniz e, bu şikayetinizi önleyecektir.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Maalesef süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, bugünün de sonuna geldik. Hafta sonuna geldik. Hafta sonunuz sağlıklı geçsin, mutlu geçsin. Tüm sağlıklı zamanlarınız sizinle birlikte olsun. Sağlığınıza dikkat edin. Hafta sonunu çok güzel bir şekilde geçirin inşallah. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Mutlu hafta sonları.